Sizlere hayatınızla ilgili, geleceğinizle ilgili Türkiye'deki şeyhlerin, tarikat şeyhlerinin, Türkiye'deki tarikat mürşitlerinin cinlerle nasıl çalıştıklarını, cinlerin, mürşitlerin, şeyhlerin, mürşitlerin, tarikatların emirlerindeki cinlerle tarikatlara girenlere nasıl işkenceler, eziyetler ettirdiklerini anlatacağım. Bu, bu yaşadıklarımı tarikatlarda şahit olduğum her şeyi not aldım. Her, hiçbirisini unutmamak için tarikatlarda yaşadığım, şahit olduğum her şeyi sizlere e, anlatacağım. Unutmamak için de aldığım notları da e, okuyacağım. Çünkü hiç e, unutmadan hepsini anlatmak istiyorum. E, bu, bu elimde gördüğünüz bu, bu elimde bu elimde gördüğünüz tarikat tarikatın hatme e, kitabı, hatme duası. Burada burada menzil yayın evi diyor. Çünkü men, menzilde me, menzil tarikatının menzil tarikatının işte bastığı kitapları ve bu bu kitaplardan bu kitaplardan tüm e, tarikatlarda var. Tüm tarikat şeyhleri tüm tarikat şeyhleri cezbe diyor. Cezbe diyor. Bu cezbe bu cezbe tarikat mürşitleri tarikat mürşitlerinin, tarikat e, şeyhlerinin, tarikat mürşitlerinin, tarikat şeyhlerinin nasıl cinlerle çalıştıklarıyla ilgili de şeriatı kurmak gibi Türkiye'ye şeriat gelmesi için de çalışmalara nasıl devam ediyorlar, onları sizlere anlatacağım.
Burada diyor ki cezbe. Cezbe şeyhlerin, mürşitlerin tarikata girenlere irade dışı emirlerindeki cinlere cezbe yaptırıyorlar. Burada şeriatı getirmek için e, türkiyeye şeriat gelmesi için e, şeriatı garrada karar kılmış diyor. E, bu aslında bu bütün şeyhler için geçerli. Çünkü çağdaş şeyh yok. Şeyhlerin tek amacı var, o da şeriat. Bu doğrultuda çoğalarak gidiyorlar. Ondan sonra burada şeriatı kararda karar kılmak demek, Türkiye'ye şeriat gelmesi için mücadeleler etmek demek. Siz hiç foterli şeyh gördünüz mü? Bunlar tarikat. İşte bu da e, şeriat, e, din bayrağını diken diyor. Me, menzil, e, din, din bayrağını diken bütün e, Nakşibendi tarikatlarının da başı. Burada da burada da şeriatın ve Nakşibendi tarikatının şeriatın şeriatın ve Nakşibendi tarikatının sahibi burada Abdül Ab, Abdülbaki El-Hüseyni. Tarikatlarda yıllardır cinleriyle e, benimle uğraştıkları için cinlerinden, kendilerinden yıllardır kurtulamıyorum.
Burada mü, mü, burada mür, mürşide tövbe edenlerin tövbe edenlerin binler mürşide bağlı, yani şeyhe, mürşide bağlı olanların binlerce kilometre dahi olsa diyor, mürşit o tarikata bağlı e, olanlara cinlerle kontrol altında tutuyor. Mür, mürşidin, şeyhin tarafından, Türkiye'deki tarikatların mürşid şeyh tarafından vazifelendirilmiş vekiller var binlerce. Bu vekiller de şeyhin yaptığı gibi insanlara tövbe ediyor tarikatlara katılmak için ve bu zamana kadar önceden evlerde gizlice buluşarak çoğaldık diyorlar. Mürşitlerin, şeyhlerin gözle görülmeyen tedavi yöntemleri var diyor. O da cinlerle çalışması ve o cinler o cinler her zaman şeyhin emrinde. Çünkü şeyh istirahat ederken, namaz kılarken, orada burada ya da başka yerlerde ya da uyurken, yemek yerken, namaz kılarken e, devamlı şeyde olduğu için e, devamlı devamlı hani bazen istirahat filan ederken o tarikatlara bağlı olanları da, kendisine bağlı olanları da şeyhlerle idare ediyor. Tarikatlara bağlı olanları cinlerle kontrol ediyor ki o cinler de o cinler de o, o, o cinler de Devamlı tarikata giren yumuşak huylu insanlara eziyetler ed- ediyor. Şeyhler onu, şeyhler eziyet ettiriyor emirlerindeki cinlere. Tarikata giren yumuşak huylular devamlı acılar, sıkıntılar, gamlar, kederler yaşaması için. Yani burada şeriatın e, şeriatı uygulamak, o yumuşak huylulara ter, şer, e, tarikatın tüm görevlerini şeyhler, şeyhin kalp gözü açık e, müritleri, sofileri, şeyhler ve e, şeyhin vekilleri kalp gözü açık, bunlar cinlerle tar- e, irtibata geçip e, yumuşak huylu, saldırganlığı olmayan insanlara, emirlerindeki cinlere, tarikattaki bütün e, görevleri e, tam yaptırıyorlar. Yapmazlarsa cinleriyle uğraşıyorlar, uğraştırıyorlar. Tarikat mürşitleri, yani tarikat şeyhleri cinler ile çalışıyor. Bu cinler şeyhlerden emir alarak çalışıyorlar. Tarikattan çıkmak isteyen, tarikattan çıkan, vurdusu kırdısı olmayan kişiler, psikopat gibi olmayan, arkası kuvvetli olmayan bu insanlar tarikattan çıkmak istediğinde, tarikattan çıktığında cinler o kişilerin şeyhlerine hemen haber veriyor. Şeyhler de o cinlere, o tarikattan çıkmak isteyen, yumuşak huylu, saldırganlığı olmayan tarikattan çıkan kişilere şeyhler emirlerindeki cinler, emirlerindeki cinlere her türlü eziyetler ettiriyorlar. Boğdurmaya çalıştırmak gibi, çarptırmaya çalıştırmak gibi, spastik özürlüler gibi ellerini, ayaklarını birbirine sokturmaya çalıştırmak gibi acılar, kahırlar, şiddetli korkular yaşamaları için çalışamaz hale sokmak için her türlü devamlı çok sıkıntılar yaşaması için devamlı işkenceler, eziyetler ettiriyorlar. Tarikat mürşitleri, tarikat şeyhleri, tarikattan, e, tarikatın e, şeyhlerin e, kalp gözü açık vekilleri, şeyhlerin kalp gözü açık şeyhlerin vekilleri e, cinlerle irtibata geçebiliyor. Onlar da şeyhler gibi cin, emirlerindeki cinlerine, o, o insanlara her türlü eziyet ettiriyorlar ki tarikattaki her tam görevleri tam yapsın diye.
Onlar bir de diyorlar ki, tabii bunlar şeriatın Türkiye'ye gelmesi için ve şeriatı uygulamak ve zorla cennete girin diye bunları yaptıklarını e, söylüyorlar. Ama bunları herkese söylemiyorlar bunları. Ama yaşıyorum da e, ve şahit de oluyorum bunlara. E, ve yıllardır tarikatlardan kurtulamadım. Bu aile beni tanıyan herkes de biliyor. Çünkü emirlerindeki cinler de bana işkenceler ettiriyorlar. E, arada bir kendileri de e, bana görünmeye çalışıyor ki o esnada cinlerini e, harekete geçiyor. Cinler de bana işkenceler yapıyor ve bu gibi bunlar e, böyle sadece ben değil, tarikata giren yumuşak huylulara hep öyle yaptırıyorlar. Maksat şeriatı uygulamak. Bir de diyorlar ki e, şeyh zalim olsa şeyh olmaz. E, halbuki şeyh olduktan sonra zalim oluyorlar şeyhler. Şeyhlerin e, kalp gözü açık, e, bağlı, şeyhlere bağlı olan kalp gözü açık insanlar, vekiller de aynı şekillerde e, biz zalim olsak işte e, bizim de kalp gözümüz açıl, açılmaz diyorlar. Halbuki e, kalp, e, kalp gözleri açık olduktan sonra zalim oluyorlar.